Sayın Diyanet, sen istediğin kadar masa başına otur fetva üret. Hiçbir şey olmuyor, hiç kimseye de günaha bulaşmıyor, kimsenin dindarlığına da bir halel gelmiyor. Hep birlikte gayet saygılı bir ortamda gayet güzel bir eğlence, hemşehrilik, komşuluk hukuku gerçekleşiyor. Herkesin sevabı günahı kendine. Bundan hiçbir şey olmaz. Umarım bu ülkede artık bu birliktelikler olur. Kimse kimsenin, sen öylesin ben gelmem, ben öylesin sen gelmem. İşte bakın kimimiz tesettürlüyüz, kimimiz tesettürsüz, kimimiz seküleriz, kimimiz dindarız. Hiçbir şey olmuyor dostlar. Bunu fiilen göstermiş oldunuz. Çok teşekkür ederim. Benim hayalimde hayalimi gerçekleştirmiş oldunuz.